Merhabalar arkadaşlar, Okul Evde Eğitim kanalıyla karşınızdayız. Şimdi İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersiyle ilgili çıkması muhtemel yirmi dört tane soru hazırladık. ÖSYM bunu sınavlarda kullanacaktır diye düşünüyorum bu soruları. Buyurun başlayalım. Şimdi ilk sorumuz şöyle. Ermenilerin Anadolu'nun doğusunda çoğunlukta olmadıkları ve iddia edildiği gibi haksızlığa uğramadıklarını belgeleyen raporun adı nedir? Sandler raporu, Amiral Bristol raporu, General Harbord raporu, Milne raporu, bir de B M raporu dedik şıklarda. Siz videoyu durdurup cevabı kendiniz verebilirsiniz. Ben cevabı açıyorum zaman kaybetmemek için. Şimdi raporlar tek tek aldım. Siz durdurup lütfen okuyun. Hangisi önemlidir? Hmm, sorularda kullanılır. Hepsi önemli gerçi. Şimdi General Harbord raporu bizim sorumuzun cevabı. Doğu cephesiyle alakalıdır. Ermeni meselesiyle ilgilidir. Bizim haklı olduğumuzu ortaya koyan bir rapordur. Yani Ermeni sorunuyla alakalı bizim haklı olduğumuzu ortaya koymuştur. Devam edelim. Şöyle baktığımızda cevap C şıkkı arkadaşlar. İkinci sorumuz şöyle, İstiklal Marşı ile ilgili bir e, soru yazdım. on iki Mart İstiklal Marşı'nın kabul yıldönümü e, sınavda yirmi Mart'ta olduğu için biraz yakın veya öyle bir soru aldık. Bakalım. Şöyle, İstiklal Marşı'nın yazım süreci ve sonrasıyla verilen hangi bilgi yanlıştır diyor. Kahraman ordumuza adanmıştır. Doğru, kahraman ordumuza ithafen yazılmıştır. bin dokuz yüz otuza kadar Ali Rıfat Çağatay'ın bestesiyle çalındı. Neyse ben cevapları söylemeyeyim. Siz de okuyun beraber. Akif özel olarak verilen beş yüz lirayı Hilal-i Ahmer bünyesinde kadın ve çocuklara iş öğreten ve cepheye elbise diken Darül Mesai Vakfı'na bağışladı. Milli Eğitim Bakanı Abdullah Süt Bey'in ricasıyla yazıldı. Erkan Harbiye Vekili Refet Bey bu ihtiyacı ordu adına Bakanlar Kurulu'na dile getirdi ve Maarif e, Bakanlığı tarafından Milli Marş için bir yarışma düzenlendi diyor. Şimdi burada hangisi yanlıştır demiş. Bunlardan hangisinin yanlış olduğunu düşünüyorsanız cevap verebilirsiniz. Ben cevabı açıyorum. Erkan Harbiye Vekili İsmet Paşa'dır arkadaşlar. Yani İsmet Bey'dir. Biz orada Refet Bey dedik. Cevap E şıkkı. Şöyle baktığımızda diğer bilgiler doğrudur arkadaşlar. Burada B şıkkında bin dokuz yüz otuza kadar Ali Rıfat Çağatay'ın bestesiyle çalındı diyoruz. Doğru. otuzdan sonra da Osman Zeki Üngör'ün bestesiyle çalınmıştır. Bu bilgiyi de sizinle paylaşalım. Evet, Kurtuluş Savaşı sırasında cep-, cephane taşıma hattı olarak İnebolu, Küre, Seydiler, Kastamonu, Ilgaz, Çankırı, Kalecik, Ankara güzergahında yer alan bir yol kullanılmıştır. ÖSYM bunu iki defa soru yaptı diye hatırlıyorum bu yolu. Bu yolla ilgili. Şimdi arkadaşlar hangisidir diyor bu. Bu yola ne, ne ad verilmiştir? Bakalım, İstiklal Yolu, Kurtuluş Yolu, Şehitler Yolu, Kuvayi Milliye Yolu, Anadolu Yolu demişiz. Bu sorunun cevabı arkadaşlar tabii ki A şıkkı İstiklal Yolu olması gerekiyordu. <clears throat> Geçiyoruz diğer soruya. Mustafa Kemal eğitim işlerini savaş koşullarına dair ele alınması gereken en önemli konular arasında görmüştür. Cahillikle ve geri kalmışlıkla mücadele etmenin en az düşmanla mücadele etmek kadar önemli olduğunu düşünen Mustafa Kemal, Maarif Kongresi'ni hangi savaş devam ederken toplamıştır? Şimdi Maarif Kongresi'ni hangi savaş devam ederken toplamıştır da diyebilir. Biz böyle bir öncül de yazdık. Birinci, ikinci Dünya Sakarya, Büyük Taarruz, Kütahya, Eskişehir Savaşları dedik. Evet bakalım.
Eğitimle alakalı olduğu için bu sorunun sorulabileceğini düşünüyorum ben. Kütahya Eskişehir Savaşları devam ederken Mustafa Kemal arkadaşlar bu kongreye savaş cephesinden gelip katılmıştır. Açılış konuşmasını da kendi yapmıştır. Eğitim kongresini. Devam edelim. Şimdi yukarıda metinde boş, boşluğu aşağıdakilerden hangisi doldurursak doğru olur demişiz. Bakıyoruz savaşta yedisi tümen komutanı olmak üzere üç yüz elli subay şehit düşmüş, sekiz yüz subay yaralanmıştır. Bu nedenle nokta nokta savaşına subay savaşı olarak adlandırılır diyor. Savaş sonrası Mustafa Kemal'e T B M M tarafından Gazi unvanı ve Mareşallik rütbesi verildi. Hangi savaş olduğunu sormuşuz. Yani subay savaşı olarak bilinen savaş hangisidir de diyebilir. Biz böyle bir öncül yazdık. Subay savaşı olarak bilinen savaş soruyoruz. Evet. Subay savaşı olarak bilinen savaşımızın adı Sakarya Savaşı'dır arkadaşlar. Çok sayıda subay şehit olduğu için. Şimdi yine eğitimle alakalı olduğu için Kurtuluş Savaşı'nın e, sanat eserlerine yansımasıyla ilgili bir soru yaptık. Şöyle diyor, her sanat yapıtı üretildiği dönemin siyasal ve toplumsal durumunu, duygu ve düşünce dünyasını bir biçimde yansıtır. Aşağıda verilen yazar eserlerden hangisi Kurtuluş Savaşı yıllarını konu almaz demişiz. Halide Edip Adıvar, Ateşten Gömlek, Tarık Buğra Küçükağa, Yakup Kadri Karaosmanoğlu Yaban, Fazıl Rıfkı Atay Çankaya, İbrahim Çallı, Üç Şehitler Destanı. Daha çok bu sorular arkadaşlar öğretici olsun diye yazdım. Yani soru sormak için değil de bir şeyler öğretmek için ya da bir şeyler aklımıza kalsın diye yazdım. O yüzden şöyle bir baktığımızda bunların tamamı Milli Eğitim'in kitabından alınmış bilgiler. Yani Milli Eğitim'in ders kitabından aldığım bilgiler. ÖSYM'de zaten genelde oradaki bilgileri kullanıyor. Baktığımızda arkadaşlar şimdi burada Fazıl Hüsnü Dağlıcalı'nın Üç Şehitler Destanı'nı ben İbrahim Çallı'nın sanki eseriymiş gibi şıklara koydum. İbrahim Çallı kendisi bir ressamdır. Bu ise bir Üç Şehitler Destanı'nda bir şiirdir. Yine diğer e, Kurtuluş Savaşı ile ilgili şiirler yazanları da aldım buraya. Şuradakiler arkadaşlar Halide Edip Adıvar'ın Ateşten Gömlek artı Türk'ün Ateşle İmtihanı vardır. Tarık Buğra'nın Küçük Ağası vardır. Yakup Kadri Karaosman'ın Yabanı, Fazıl Rıfkı Atay'ın Çankaya'sı, yine Samim Karakoç'un Kalpaklılar diye bir sürü Kurtuluş Savaşı ile ilgili eser vardır. Burada İbrahim Çallı ressamdır. İbrahim Çallı'nın hatta bir resmiyle ilgili Atatürk'ün arasında bir anı geçiyor. İbrahim Çallı'nın bir çizdiği bir resimde Mustafa Kemal önünde duruyor. İşte dikkatlice bakıyor. Diyor ki İbrahim buradaki at diyor çok gürbüz duruyor. Çok heybetli duruyor. Biz Kurtuluş Savaşı yıllarında kendi karnımızı zor doyuruyorduk. Ki bu at nasıl bu kadar güçlü gürbüzlü duruyor diyor. Yani e, toplu, eserin de hani e, gerçeklikten kopmaması adına öyle bir uyarıda bulunuyor. İbrahim Çallı da fırçasını alıp atı biraz daha cılız hale getiriyor diyelim. Öyle de bir anıları var.
Ankara başkent olduktan sonra Ankara'yı bilim ve sanatın en, en son verilerine göre kurmaya girişen Cumhuriyet yönetimi uluslararası bir yarışma açtı. Yarışmayı kazanan Alman mimarın adını sorduk arkadaşlar. Ankara'yı başkent yaptıktan sonra Ankara'yı bilim ve sanatın en son verilerine göre kurmaya girişen Cumhuriyet yönetimi uluslararası bir yarışma açtı. Bu yarışmayı kim kazandı dedik. Yine Ö S Y M isimleri çok sever arkadaşlar. Özellikle birkaç ismi zaten sormuştu. Bunu da sorabilir. Belki de sormuştur benim kaçırdığım yıllarda sınavlarda. Evet, baktığımızda şu şıklara bakabilirsiniz. Birkaç tanesini ben uydurdum. Birkaç tanesi gerçekten isim. Evet, Hermann Jansen arkadaşlar. Alman mimar Hermann Jansen bu yarışmayı kazanmıştır arkadaşlar. Ankara'nın Ankara'nın imarında görev almıştır. Cumhuriyet halk yönetimi demektir. Halk adına ülkeyi yönetecek kişilerin halk tarafından belirli bir süre için seçildiği yönetim biçimidir. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk meclis başkanını sorduk. Arkadaşlar yine bu öğretici bir soru olsun diye sorduk. İlk meclis başkanı, ilk başbakan ve ilk cumhurbaşkanı cevapları da vereceğiz. Siz şöyle bir bakarsanız Kazım Karabekir, Fevzi Çakmak, Fethi Okyar, İsmet İnönü, Rauf Orbay şıklarımız arasında var. Şöyle bir düşündük. Cevabı açıyorum. Evet, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal, ilk Başbakanı İsmet İnönü, ilk meclis başkanı da Fethi Okyar Bey'dir. Böylece cevabımız C şıkkı Fethi Okyar. Neymiş Fethi Okyar? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ilk meclis başkanı. Evet, geçiyoruz bir sonraki soruya. Medeni kanunla alakalı bir soru yazacaktım ama bunu görünce bunu almak istedim. Hoşuma gitti bu bilgi. Mecelle tarih ve fıkıh alanında uzman bir kişi olan nokta nokta tarafından yazılmıştır diyor. Mecelle'yi yazanı sorduk. Mecelle'yi, Mecelle'yi hazırlayan Osmanlı Devleti adamını sorduk. Mecelle Osmanlı'daki medeni kanundur arkadaşlar. Dini hükümlere göre hazırlanmıştır. Şimdi baktığımızda Ahmet Cevdet Paşa, Said Halim Paşa, Donizetti Paşa, Ahmet İzzet Paşa, Kavalalı Mehmet Ali Paşa. Bu isimler Osmanlı'dan hatırlarsınız. Evet. Baktığımızda Mecelle tarih ve fıkıh alanında uzman bir kişi olan Ahmet Cevdet Paşa tarafından yazılmıştır. Yeni harfleri öğretmek ve okuryazar oranını yükseltmek amacıyla aşağıdakilerden hangisi Cumhuriyet'in ilk yıllarında açılmıştır diyor. Yeni harfleri öğretmek ve okuryazar oranını artırmak. Bu amaçla açılmış. Bakıyoruz. İstanbul Üniversitesi, Öğretmen Okulu, Galatasaray Lisesi, Millet Mektepleri, Türk Dil Kurumu. Bu sorumuzun cevabı tabii ki arkadaşlar yeni harfleri öğretmek ve okuryazar oranını yükseltmek amacıyla bir Ocak bin dokuz yüz yirmi dokuzda Millet Mektepleri açıldı. Yine bir Ocak tarihi gazeteler tarafından Maarif ya da Eğitim Bayramı ilan edildi. Öyle kutlandı. Bu bilgiyi de verelim. Ayrıca da şunu verelim. Yine Millet Mekteplerinin açıldığı e, aynı kanunda Mustafa Kemal Atatürk'e de baş öğretmen unvanı verilmişti arkadaşlar. Evet, Türkiye'deki yüksek öğretimi incelemesi ve bir reform tasarısı hazırlaması amacıyla İsviçre'den davet edilen bilim insanı kimdir? Yine Cumhuriyet yıllarında İsviçre'den bir bilim insanı davet ediliyor, profesör. Bu Ö S Y M tarafından soru yapıldı birkaç defa. Benim girdiğim senede soru yapılmıştı. Evet, şöyle cevaplara baktığımızda Albert Marshall, Pierre Loti, Hermann Jansen, Terry Adam, Adam Smith dedik.
Evet arkadaşlar, cevabı açıyorum. Baktığımızda cevap Albert Malche'dir arkadaşlar. İsviçre'den Profesör Doktor Albert Malche'yi üniversite reformu için getirmişlerdir. O da üniversitedeki eski yöntemlere dayalı ezber eğitim yapıldığını vurgulamıştır diyelim. Bir diğer sorumuza geldiğimizde Mustafa Kemal Türk tarihinde hurafeler nedeniyle ilgilenmeyen ve yine bu nedenle gelişme göstermeyen heykel sanatına yöneldi. Kendi heykellerinin yapılmasını destekleyerek bu alanda öncülük etti diyoruz. Sorumuzun, e, sorumuz da şöyle: Türkiye'deki ilk Atatürk heykeli nereye dikilmiştir? Heykel sanatı ile ilgili olarak bir sorumuz var. İlk Atatürk heykeli nereye dikilmiştir? Yine Atatürk heykellerinin, ünlü Atatürk heykellerinin olduğu yerleri aldık. Taksim, Afyon, Ankara, Sarayburnu, Samsun. Cevabımızı açıyoruz. Türkiye'deki ilk Atatürk heykeli Sarayburnu'na dikilmiştir arkadaşlar. Bir diğer sorumuza baktığımızda Mustafa Kemal sahne sanatlarına da büyük ilgi gösterdi. Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasından hemen sonraki günlerde tiyatrocu nokta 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 nine sahneye çıkarak öncü olmasını istemiş. Bu şekilde Türk kadınının toplum baskısı ve sahne korkusunu aşmasında önemli bir çok katkısı olmuş, olmasını sağlamıştır diyor. Yukarıda boş bırakılan yere gelmesi gereken isim hangisidir diyor. Arkadaşlar çok uzatmamak için hızlı hızlı okuyorum. Şimdi burada öne, bu e, zor bir soru. İnkılap Tarihi kitabında gördüm bu kadının ismi. Bediye Muavit, Münir Hayri Egeli, Müzeyyen Altay, Rabia Durusu, Afet Tanrıver. Baktığımızda arkadaşlar bu sorunun cevabı biraz ağır bir soru olur ÖSYM sorarsa. Bediye Muavit diye bir kadın arkadaşlar. Ders kitaplarında var. Neden soru olarak kullanılmasın diye ben de aldım. Türkiye'nin ilk yüksek beden terbiyesi okulunun kurulmasıyla görevlendirilen isim hangisidir? Yine ÖSYM isimler sevdiği için isimlerden gidiyorum şu ara. Evet, baktığımızda Hasan Ali Yücel, Ali Sami Bey, Selim Sırrı Tarcan Bey, Utku Kocatürk, Mustafa Necati Bey. O dönemin Milli Eğitim Bakanı kimdi? Mustafa Necati'ydi arkadaşlar. O Milli Eğitim Bakanı'ydı. Ama bu görevle görevlendiren kişiyi sorduk biz. Bakalım kimmiş? Cevabı açıyorum. Evet. Şimdi İsveç'te beden terbiyesi eğitimi gören Selim Sırrı Bey, Milli Eğitim Bakanlığı görev alarak faaliyetlerde bulunmuştur. Beden terbiyesi öğretmenliği ve baş müfettişlik yapan Selim Sırrı Bey, Türkiye'nin ilk yüksek beden terbiyesi okulunun kurulmasıyla görevlendirilmiştir diyoruz arkadaşlar. Bu bilgiler tamamen Milli Eğitim Bakanlığı'nın ders kitabında var arkadaşlar. Tamam mı? Herhangi bir yerden almadık. Türk kadını aşağıda verilen hakların haklarını ilk olarak hangisini kazanmıştır dedik. Yani aşağıda verilen siyasi haklardan hangisine kronolojik sırasını sorduk arkadaşlar. Yine bu soruyu soru sormak için değil de bu bilgi öğretmek için sordum. Şimdi çözümü gösterdiğimde anlayacaksınız. Hangisini ilk olarak kazanmıştır? Milletvekilliğini mi, belediye başkanlığı mı, muhtarlığı mı, bucak müdürlüğü mü, nahiye başkanlığını mı? Buna bakıyoruz. Bunun sıralamasını genelde ezberlemek zor olur. Şimdi ben size bir kod vereceğim. Bu kodla çok kolay ezberleyeceksiniz. Arkadaşlar Türk kadınına bin dokuz yüz otuzda belediye seçimlerine, bin dokuz yüz otuz üçte muhtarlık seçimlerine, bin dokuz yüz otuz dörtte vekillik seçimlerine katılma hakkı verilmiştir. Buradaki şu anahtar anahtarı kullanıyoruz. Türk kadından siyasal hakların verilmesinin kronolojik sırasını sorabilirler. Öncül olarak da verebilirler. Biz şöyle, şöyle bileceğiz.
sıfır otuz dört. Yılların sonunu görüyor musunuz? sıfır otuz dört. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Bir arabanız var. Plakası sıfır otuz dört ile başlıyor. İstanbul'da oturuyorsunuz. Arabanızda ne? B M V. Belediye. Muhtarlık, vekillik. B M V arkadaşlar. Böyle kodluyorsunuz, tamam mı? Yine bazı ülkelerde kadınlara milletvekili ya da vekillik hakkına kavuşması yılları verilmiş bir tablo olarak. Bu tabloyu da M E B'in kitabında gördüğüm için aldım. Biz yine Fransa ve İsviçre'den önce vermişiz Türkiye olarak Türk kadınına siyasi hakları. Evet, bin dokuz yüz yirmide Osmanlı Devleti tarafından Hilal-i Ahtar Cemiyeti kuruldu. Böylece alkollü içki, sigara ve uyuşturucu maddelerle mücadele etmenin yolu açıldı. Bu cemiyet Atatürk döneminde hangi ismi almıştır? Hilal-i Ahtar Cemiyeti'nin değişen ismini sorduk. Atatürk dönemindeki ismini. Evet, yirmide kuruluyor, daha sonra ismi değiştiriliyor. Hilal-i Ahtar, Hilal Ay dediğine göre ay ile alakalı bir şeydir diye düşünüyorsunuz değil mi? Tabii öyle, evet. Baktığımızda içki, alkol, sigara dediğine göre de direkt sorunun cevabını bulmuşsunuzdur diye tahmin ediyorum. Evet, sorumuzun cevabı yani Yeşilay arkadaşlar. İçki, alkol, sigara bağımlılığı ile ilgili mücadele ediyor. Faaliyetini hala sürdürüyor. Yine bir başka cemiyetle alakalı bir sorumuz var. Savaş nedeniyle öksüz ve yetim kalan çocuklar için bin dokuz yüz yirmide Himaye-i Etfal Cemiyeti kuruldu. Kurum daha sonra nokta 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 adını aldı diyor arkadaşlar. Himaye ile Etfal Cemiyeti'nin Cumhuriyet dönemindeki ismini sorduk. Çocuk Esirgeme Kurumu, Türk Kızlar Cemiyeti, Darülaceze Cemiyeti, Tema Vakfı, Yetimler Cemiyeti dedik. Bakalım cevabımız neymiş? Himaye Etfal Cemiyeti. Evet, öksüz ve yetim kalan çocuklar için Himaye Etfal Cemiyeti kuruldu. Kurum daha sonra Çocuk Esirgeme Kurumu adını almıştır arkadaşlar. Evet, Kazım Karabekir'in kurduğu ve Cumhuriyet'in ilk muhalefet partisi olan fırka hangisidir? Evet. Çok partili hayata geçiş denemeleri konusundan aldım bu soruyu da. Cumhuriyet tarihinin ilk muhalefet partisini soruyoruz. İlk partisini değil. Cumhuriyet Halk Fırkası, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası, Serbest Cumhuriyet Fırkası, Millet Partisi, Demokrat Parti. Yine arkadaşlar bu soruyu da öğretici olsun diye aldık. Şimdi çözümü açtığımızda görürsünüz. Evet, baktığımızda Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası Cumhuriyet tarihinin ilk muhalefet partisidir. Şimdi burada şöyle baktığımızda Cum- Cumhuriyet Halk Fırkası, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası ve Serbest Cumhuriyet Fırkası kronolojik sırayla, sırayla verildi arkadaşlar. Şimdi Terakkiperverle Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın e, hangisinin önce kurulduğunu karıştıranlar vardır. Ben bunu A B C olarak kronolojik olarak verdim ama burada yine e, şurada da şöyle bir kod var. Yani benim aklıma hep şöyle gelir. C T S, Cumartesi. Nereden kodladım, nereden geldi aklıma bilmiyorum ama hep böyle aklıma gelir. Cumartesi kronolojik sırayı böyle hatırlarım. Cumhuriyet Halk Fırkası, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası ve Serbest Cumhuriyet Fırkası. Üç tane parti var zaten. Çok, çok partili siyasi hayata geçişte ilk denemelerde üç tane parti var. Bu üçü. Cumhuriyet Halk, Cumhuriyet Halk Fırkası zaten e, Cumhuriyeti kuran parti ve o dönem devleti yöneten parti. Terakkiperver de ilk muhalefet partisi. Serbest Cumhuriyet Partisi de yine İkinci muhalefet partimiz dönemki. Evet. Türk dış politikasında Lozan Antlaşması ile çözüme kavuşturulamayan konuların ileriki yıllarda olumlu sonuçlandırması önemli yer tutmuştur. Aşağıdaki konulardan hangisi Lozan Antlaşması'ndan sonra olumlu sonuçlandıran konulardan biri değildir? Demek ki olumsuz sonuçlandıranı arıyoruz. Hatay. Hatay önce arkadaşlar şöyle tek tek sorulara bakalım. Hatay önce Suriye'ye bırakıldı. Yani Fransız mandasındaki Suriye'ye bırakıldı. Sonra bağımsız oldu. Sonra bizim oldu. Demek ki olumlu sonuçlandı Hatay. Hatay hala bizde olduğuna göre olumlu. Boğazlar önce özerk gibi bir şey oldu. Uluslararası bir komisyon yönetti. Daha sonra Montreux ile biz aldık. Bu arkadaşlar Montreux konusu sık sık geçtiği için bugünlerde önemli bir konusu. Boğazlar, Montreux bu önemli. E, Musul'a baktığımızda Musul şu an kimde, bizde mi? Değil. O zaman olumlu sonuçlanmış mı? Hayır. Musul arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi altı Ankara Anlaşması'yla e, İngiltere mandasındaki Irak'a bırakılıyor ve Musul sorunu böylece aleyhimize sonuçlanıyor. Suriye sınırı da yine Hatay problemiyle alakalı lehimize sonuçlanmıştır. Yani Hatay aldık, Boğazlar aldık ama Musul'u bin dokuz yüz yirmi altıda Ankara Anlaşması'yla kaybettik. Bunu bilelim. Yine Ankara Anlaşması'nı sorabilir. Musul'u hangisiyle kaybettik diye sorabilir. Devam edelim. Evet, sorumuzun cevabını buraya açmışım. Burada durdurup inceleyebilirsiniz. Elve-i Selase olarak adlandırılan şehirler hangisine doğru olarak verilmiştir? Osmanlı'da Elve-i Selase olarak adlandırılan şehirleri sorduk arkadaşlar. Yine Kurtuluş Savaşı'ndaki Doğu cephesinde bu isim sık sık geçer. Elve-i Selase. Kars Ardahan Batum, Kars Erzurum Batum, Kars Ardahan Erzurum'u, Erzurum Ardahan Batum'u, Kars Ardahan Erzurum Batum'u dedik. Cevabı açıyorum. Elve-i Selase deyince biz aklımıza ne gelecek? Kab gelecek arkadaşlar. Kab. Evet. Kab, Kar, Kars, Ardahan, Batum. Mondros Ateşkes Anlaşması'nı Osmanlı adına ve İtilaf Devletleri adına kimler imzalamıştır? Evet, Mondros'u bizim adımıza kim imzaladı ve İtilaf Devletleri adına kim imzaladı sorunca, e, soruyu bu şekilde. Bakalım. Sorulabilir bu. Evet, bizim adımıza Bahriye Nazırı Rauf Orbay. E, onların adına da Amiral Kartop imzalamıştır. Limni Adası'nda imzalanmıştır. Agamemnon Zırhlısı'nda imzalanmıştır arkadaşlar. Bunları bilelim. Devam edelim. Mondros Ateşkes Anlaşması'ndan sonra Osmanlı topraklarında işgal edilen ilk yer neresidir? Evet, Mondros'tan sonra işgaller başlamıştı. İlk işgal edilen yeri sorduk. Batum, Musul, Keklik, Dört Yol, İzmir. Evet, cevabı biliyorsanız yapıştırdınız zaten. Geçelim. Evet, B şıkkı doğru cevap. Musul ilk işgal edilen yerdir arkadaşlar. Niçin? Petrol var. Kim işgal etti? İngilizler işgal etti. Devam edelim. Sivas Kongresi'nde alınan kararla yayınlanmaya başlayan Nokta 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 gazetesi milli mücadelenin doğrudan sözünü yapan ilk gazete olmuştur diyor. Metinde boşluğa gelmesi gereken aşağıdan hangisi dedik. Şimdi yine öğretici bir soru olsun diye aldık arkadaşlar bunu. Basın yayınla ilgili de bazen Ö S Y M soru sorabiliyor. Evet, Sivas Kongresi'nde yayınlanmış bu gazete ve milli mücadelenin ilk sözcüsünü yapmış gazete. Bakalım hangisiymiş? İrade-i Milli, Hakimiyet-i Milliye, Uluyas, Yeni Gün, Anadolu Ajansı. Bu arada bunların hepsi de milli mücadeleye destek veren yayınlar arkadaşlar.
Şimdi baktığımızda Sivas Kongresi'nde alınan kararları yayınlayan İrade-i Milliye Gazetesi'dir arkadaşlar. Bu ilk gazetedir. Milli mücadele destek veren ilk gazetedir. Ankara'da Hakimiyeti Milliye Gazetesi çıkarılıyor. Daha sonra bu Hakimiyeti Milliye Ulus Gazetesi adını alacak. Yunus Nadi de İstanbul'da çıkardığı Yeni Gün Gazetesi'ni Ankara'ya geldikten sonra da çıkarmaya başlayacak. Yine Yunus Nadi ve Halide Edip Adıvar da birlikte Anadolu Ajansı'nı kuracaklar. Bunlar milli mücadeleye destek veren yayınlar arkadaşlar. Geçelim. Şimdi isyanlarla ilgili bir soru aldık. Aşağıdan hangisi İstanbul hükümetince doğrudan çıkartılan ayaklanmalardandır dedik. Yani e, Kurtuluş Savaşı yıllarında Kuvayi Milliye'ye karşı ya da T B M'ye karşı çıkarılan ayaklanmaları sorduk. T B M'ye karşı çıkan ayaklanmalar. Hangisi İstanbul hükümetince doğrudan çıkartılan ayaklanmalar dedik. Kuvayi Milliye, şey Kuvayi İnzibatiye, Koçgiri ayaklanması, Milli Aşiret ayaklanması, Ethem ayaklanması, Çapanoğlu ayaklanması. Yine bu soruda öğretici olsun diye şöyle bir tablo haline getirdik. Çok karışık değil arkadaşlar. Basit, çok basit. İstanbul hükümetince doğrudan çıkartılan ayaklanmalar Anzavur ayaklanması ve Kuvayi İnzibatiye. Bunu ezberlerseniz zaten şu Rumlarınki, Ermenilerinki açık. Bir de Kuvayi Milliye yalnız olup sonradan ayaklananlar var. Ethem'le Demirci Mehmet. Bu yani ilk ve sonuncusunu ezberlerseniz gerisi kolay zaten. Diğer hepsi İstanbul Hükümeti ve İttihat Devletleri'nin kışkırtması sonucu çıkan ayaklanmalar bunlar da. Evet, burada bizim cevabımız tabii ki Kuvayi İnzibatiye, yani Osmanlı hükümetinin çıkarttığı ayaklanmalar. Doğrudan çıkarttığı ayaklanmalar. Peki. Evet. Arkadaşlar sorularımız bu kadardı. yirmi dakika olmuş. Hızlı hızlı bitirmeye çalıştım. Zaman kaybetmemek için. Öğretici olsun diye notlarımızı paylaştık. Bizi takip etmeye devam ederseniz memnun oluruz. Beğen butonuna basarsanız gene memnun oluruz. Takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.